Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gündem haberiyle karşınızdayız. İlk fragmanlarıyla nefes kesen Aile dizisinden yepyeni haberlerimiz var. Aile dizisinin konusu ne diye merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aile dizisi kalabalık bir ailenin etkileyici öyküsünü konu almaktadır. Bu ailenin hayatına ilerleyen dönemde psikolog Devin girecek ve ailenin hayatını değiştirecek. Bir çiftlikte geçen dizi aynı zamanda psikoloğun da hayat hikayesini anlatmaktadır. Aile dizisinde Kıvanç Tatlıtuğ Aslan karakterine, Serenay ise Devin karakterine rol verecek. Ve merakla beklenen diziden olan görüntüleri ise sizlerle paylaşım ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.